Evet, galiba canlı yayındayım bu sefer. Tamam. Demin canlı yayına geçiyorum diye sadece e, üyelere açmışım. Bir de böyle kasıldım, bir kasıldım. Hani böyle şey ya, herkese canlı yayın açıyorum falan diye. Evet, galiba bu sefer doğru. Yine mi öyle yaptım? Yok. Bakayım, birazdan anlarım. Ah, tamam. Hoş bulduk. Biraz daha bekleyeyim. Herkese iyi geceler dedim ya, tam bugün erken geliyorum. Erken geldim sanıyorum. Ee, meğerse gelmemişim. Yani şey olmuş işte, karışık, yanlış yayını açmışım. Bugün böyle şey giyindim, biraz e, fileler giyindim. Dedim ya, bir süre ben sadece siyah giyineceğim. Bugün de böyle oldu ama çok sıcak basarsa e, bir kaza falan çıkarırım, bakarım. Hmm, teşekkür ederim. Bugün bir masal okuyacağım. Çoktandır masal okumuyorduk dedim. Bir masal okuyayım, Alman masalı okuyacağım. Fransız mı Alman mı kararsızdım mı? Sonra bunda karar kıldım. Ah, bonjour. Yani yurt dışından yabancı hayranlarım buralarda mı? Kedi masalı. Aa, kedi masalı gelecek. Ben kedi için ayrı kostüm de bakıyorum da belki ona göre maske falan. Ee, ona göre kedi gelecek. Ha, bakışlar gözlerimin güzelliği gözüküyor mu? Yüzüm biraz uzakta kaldı galiba. Birazdan yaklaşırım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle rahat edeyim değil mi? Yani şöyle oturmaktansa böyle mi otursam? Yoksa böyle mi? Neyse, şu şekilde. Yaşın kaç? Ay şimdi e, insan hissettiği yaşlıdır falan gibi klişe, klişe bir cümle kurmayacağım. yetmiş dokuzluyum. Siz hesaplayın. yirmi yedi diyelim şuna. Neyse. Evet, masala başlıyorum. Su Ruhu.
on altıncı yüzyılın ortalarında Zündorf bölgesi bugün olduğu halinden daha büyük değilken bir köyün hemen dışında bir ebe kadın yaşarmış. Oldukça dürüst ve çalışkan bir kadınmış bu. Köydeki çocukları doğurtur, daha sonra onlar için elbiseler, bezler diker, yaşamını bu şekilde kazanırmış. Çok öyle zengin değilmiş ama halinden gayet memnunmuş. Kurak geçen bir yazdan ve arkasından gelen çetin bir kıştan sonra nihayet bahar gelmiş. Ancak köydeki çok az gebe kadın, ancak köyde çok az gebe kadın varmış. Ebe son yedi yıldır hiç böyle işsiz kaldığını hatırlamıyormuş. Turneye çıkacak herhalde büyük ihtimalle. Akşam yatağına oturmuş, köyde birkaç gün daha doğum yapmasına, e, köyde birkaç gün daha doğum olmasa ne yapacağını düşünürken kulübesinin kapısı çalınmış. Ebe kadın yatağından fırlayıp bu saatte gelenin kim olduğunu öğrenmek için kapıya koşmuş. İri yarı, uzun boylu, uzun siyah cübbeli bir adammış gelen. Karımın sana ihtiyacı var demiş adam doğrudan. Doğurmak üzere. Hadi gidelim. Bu karanlıkta nasıl gideriz diye sormuş ebe. Bekle hemen bir kandil bulayım. Gerek yok demiş adam bunun üzerine. Daha fazla gecikmeyelim. Zaten gideceğimiz yer uzak değil. Hadi çabuk. Adamın buyurgan tavırlarında karşı koyulmaz bir şey varmış. Ebenin ayakları sanki kendiliğinden bağımsız bir şekilde adama itaat etmiş. Hemen cübbesini sırtına geçirmiş ve adamın arkasından yola koyulmuş. Kadın cübbesine sarılı halde gecenin karalı, karanlığında ne yana gittiklerini henüz anlamamışken kendini Ren Nehri'nin, Ren Nehri'nin kenarında bulmuş. Yolu mu kaybettik yoksa diye sormuş telaşla. Buradan bir yere gidemeyiz ki, karanlıkta bir sapağı falan da kaçı- kaçırdık. Ay. Karanlıkta bir sapağı falan mı kaçırdık acaba? Ben de kaçırdım orada biraz. Neyse. Ancak adam gayet sakinmiş. Korkma ebe kadın, gel peşimden demiş. Sadece ama bu sözleri söyleyiş şekli karşısında ebenin vücudu yine kendiliğinden itaat etmiş ona. Ha, bu söyleyiş şekli karşısında itaat ediyor ebe kadın. Ben birazcık şöyle.
Kuvvetli bir akıntının başındalarmış şimdi. Nehrin kenarına vuran sular ayaklarını ısıtıyormuş. Ebe kadın bir iki adım geri çekilmek istemiş ama ayakları kendisini değil de yanındaki adamı dinler gibi yerinden kımıldayamıyormuş. Korkma dedim sana demiş adam tekrar. Bir dalga ebenin cübbesini ıslatırken hadi gel peşimden. Adam daha sonra ebeye arkasını, ebeye arkasını dönüp nehre doğru bir adım atmış. Sular bir kapı gibi aralanıvermiş önünde. Ebenin ayakları da kendiliğinden izlemiş adamı. Bir an içinde suların altındalarmış. Ebe kadın boğulacağını düşünürken bir sonraki an kendini nehrin dibindeki parlak taşların üstünde yürürken bulmuş. Ebe gördüklerine inanamıyormuş. Yıldızsız kapkara gece suya atıldığı bir adamla arkasında bir adamla arkasında kal. Yıldızsız kapkara gece suya atıldığı bir adamla arkasında kalmış. Ha, gece arkasında kalmış. Bazen böyle cümlelerde mantığı bulamıyorum ilk defa okuyunca. Etraf ışıl ışılmış. Bulutsuz masmavi bir gökyüzünde güneşin en tepede parladığı yaz günlerine benziyormuş. Ancak ebe kafasını kaldırdığında ne güneş görmüş ne de gökyüzü. Aşağıda da bu ışığın kaynağı olabilecek bir şey yokmuş. Etrafında, etrafına baktığında saydam duvarlı devasa bir salonda olduklarını düşünmüş. Adam hala aceleyle önden yürüyor, ayakları kendiliğinden adamı takip eden ebe de yürürken etrafı inceliyormuş. Sonunda ufak bir kapıya gelmişler. İçeride yatağa dönüştürülen dev bir istiridye kabuğu varmış. Yatakta yarı baygın bir kadın yatıyormuş. Etrafı, etrafı kendine, etrafı kendisine bir yardımlarının dokunmadığı bir hallerden, her halinden belli olan uyuyan balıklarla uyuşuk deniz kızlarıyla çevriliymiş. İşte karım demiş adam. Hadi yap işini ama dikkatli ol. Ona bir şey olacak olursa cümlesinin devamını getirmeden elini kaldırıp şöyle bir sallamış ve odadaki bütün nehir sakinlerini yanına alıp aşağı çıkmış. Ay, alıp dışarı çıkmış, bir saniye. Ben şurada bir şeye takıldım. Bir şey düzeltmem lazım. Direkt koltuğu çektim.
Ha, şöyle yorumlara bir bakayım dedim. <laughs> Evet, normal normal. Ebe korkudan titreyerek yaklaşmış kadının yanına. Ne yaparım, nasıl beceririm bu işi diye düşünüyormuş. Ancak onun da doğum yaptırdığın, yaptırdığı kadınlardan hiçbir farkı olmadığını fark edince çok şaşırmış. Ebenin işi kısa, kısa sürede bitmiş. Kadın biraz kendine geldikten sonra emzirmesi için bebeği kucağına vermiş ve merakla sormuş ona. Senin gibi güzeller güzeli bir kadının ne işi var bu nehrin dibinde? Balık değilsin, deniz kızı değilsin. Eli kolu insansın işte. Ne getirdi seni buraya? Şşş diye susturmuş kadın onu. Canından mı olmak istiyorsun sen? Ulu orta söylenecek şeyler değil bunlar. Git kapıyı bir kontrol et. Gizlice dinleyen kimsenin olmadığından emin ol. Ondan sonra anlatayım sana başından gelenleri. Anlatayım sonra sana başıma gelenleri. Ebe kadın kendisine söyleneni yapmış. Kapının, kapının dışında kimse yokmuş. Kadın anlatmaya başlamış. Ben de senin gibi bir insanım. Bu kadını, bu kadarını sen de anladın zaten. Seni buraya getiren adam suyun ruhudur. Benim de kocam olur. Olamaz diye karşılık nidası atmış ebe. Ama kadın onu duymamış gibi devam etmiş sözlerine. Yerin üstünde yaşarken Lülsdorf'un biraz ötesindeki Reinhardt diye bir köyde yaşardım. Babam oranın en büyük toprak sahibiydi. Çocukluğum, gençliğim mutlulukla geçti orada. Ama biraz daha büyüyünce o eski neşem kayboldu. Ne oldu bilmiyorum ama değişmiştim, huzursuzdum. Sürekli hüzünlüydüm. Sonradan anladım ki sevebileceğim birinin yokluğunu çekiyormuşum aslında. Neyse uzatmayayım. Bir gün köyde şenlik yapıldı. Herkes o şenlikteydi. Ren Nehri'nin kıyısına kadar uzanan yeşil çimenlerin üzerinde bütün gün dans ettik. O gün üzüntüm çekip gitmişti. Fakat eskisi gibi gitmişti. Sanki eskisi gibi mutluydum.
Festivalin kraliçesi bile oldum biliyor musun? Akşama doğru güneş batmak üzereyken bir yabancı belirdi çimlerin üzerinde. Asil bir siması vardı. Baştan ayağa yeşil giysiler içindeydi. Nehri geçe- geçerek geldiğini düşündük. Çünkü su damlıyordu her yerinden. Bu yabancı seni buraya getiren kocamdan başkası değildi. Festivallerimizde yabancıları ağırlamayı çok severdik. Onu, onu da hemen buyur ettik aramıza. Gece yarısına kadar dans ettik o gün birlikte. Gerisini sen de tahmin edersin diye düşünüyorum. Çünkü eminim sen de hissetmişsindir aynı şeyi. Peşinden gelmeni istediğinde ona nasıl karşı koyamadığını, sanki bütün vücudunun sana değil de ona itaat ettiğini. Karşı konulmazdı gerçekten. En sonunda beni nehrin ortasına kadar getirdi peşinden. Birkaç kişi fark etti bu durumu. Akıntıya kapıldığımı sandılar, bizi kurtarmaya çalıştılar. O ise etrafta, o ise etrafa hiç aldırış etmedi. Sadece peşimden gel dedi bana. Kendimi bir anda suyun içinde buldum. Kendimden geçmiştim. Gözlerimi açtığımda buradaydım. Bana biraz sıcak geldi. Şunu bir dakika çıkarayım ben. Evet, gerçekten. Bugün diğer günlere göre bir tık daha sıcak. Ah, bir dakika, nasıl çıkaracağım? Gözlüğü de çıkarayım. Mikrofonu da çıkarayım. Biraz dağınığım galiba. Biraz dağınığım galiba. Evet, ne oluyordu? Kadın e, suların altına geliyordu. Adama karşı çıkamıyordu. Ne olacak bakalım. Hop. Bu dediklerim tam yüz yıl önce oldu. Kocam ölümsüzdür. Ben ölümsüz değildim ama çok çok uzun bir ömür bahşetti bana. Yüz yıldır hiç yaşlanmadım. O zaman ne zaman öleceğimi de bilmiyorum ama açıkçası korkmuyorum da ölmekten. Tek bir şikayetim var, yaşadığım hayat. Doğurduğum bütün bebekleri kocam üç gün sonra öldürüyor. Hem benim hem de bebeklerin iyiliği için yaptığını söylüyor bunu gerçi. Ne diyebilirim ki? Kendimle, vücudumla ilgili çoğu şeyi bilmiyorum artık. Bir ruhun bir insandan çocuğunun olması iyi bir şey değildir belki de. Bunu her nereden yapıyorsa vardır bir bildiği diye düşünüyorum. Hmm.
İlginç bir yıl aslında. Yani e, suyun altında yaşayacaksın ve yüz yıl yaşlanmıyorsun. Hiç fena değil. Aslında suyun altında yaşayıp yüz yıl yaşlanmasam yüz yıl takılırım orada. Sonra eğer kaçarsam eğer yüz yıl ileri gitmiş gibi olurum. Ama tabii zamana adapte olabilir miyim yoksa çok bir boomer gibi mi takılırım bilmiyorum. Neyse, siz yapar mıydınız acaba? yüz yıl yaşayacaksınız suyun altında. Bunu böyle bir anket yapabilirim. Evet, devam ediyorum. Kadın sözlerinin burasında durup derin bir iç çekmiş. Şimdi beni dikkatle dinle demiş. Daha sonra gö- gözlerini ebeye dikerek sana söyleyeceklerim hayatını kurtaracak. Kocam birazdan gelir. Benim zarar görmeden bebeği doğurduğumu görünce seni altınlara, incilere, mücevherlere boğmaya kalkacak. Kabul etme. Kendi köyünde bir çocuk doğurttuğunda aldığın ücretten fazlasını alma sakın. Yoksa seni öldürür. Kocamın devasa hazine odaları vardır. Her biri ağzına kadar doludur. İnsanın kendine hakim olması zor biliyorum ama unutma. Hiçbir hazine hayatından daha kıymetli değil. Bu ne zalimlik diye ayağa fırlamış ebe bunları duyunca. Tanrım, sen kurtar beni bu müşkül vaziyetten. Kadın yine onun bu tepkisini fark etmiş. Sanki kendi kendine konuşur gibiymiş. Şu tepedeki ağzı mühürlü küpleri görüyor musun diye devam etmiş sözlerine. Ebe kafasını kaldırdığında yüksek bir rafta dizili on on beş tane küp görmüş. Hepsinin ağzı sıkı sıkıya mühürlüymüş. Üzerlerinde de ebenin bilmediği bir dilde yazılar varmış. Bu küplerin her birinde senin gibi bana doğurttuğum, bana doğum yaptıran ebelerin ruhları var demiş kadın. Onlara da sana söylediklerimi söyledim ama beni dinlemediler. Kocamın hazineleri, hazinelerini görünce ruhlarını yozlaştırmak pahasına hak ettiklerinden fazlasını istediler. Kocam da canlarını aldı. Hah geliyor. Sessiz ol, söylediklerimi de sakın unutma. Kadın daha lafını yeni bitirmişken suyun ruhu içeri girmiş. Karısının sağlığını sormuş, sormuş hemen ebeye. Sesi sahillere vuran dalgalar gibiymiş. Karısının da çocuğunun da sağlıklı olduğunu öğrenince ebeye içtenlikle teşekkür etmiş. Şimdi benimle gel demiş daha sonra. İyi bir ödemeyi hak ettin.
Ebe kadın su ruhunun peşine takılmış. Bulundukları odadan çıkıp suların duvarları olan koridorlarda uzun süre yürüdükten sonra hazine odasına gelmişler. Sarayın geri kalanı gibi aydınlıkmış burası da. Ebe kadın sürekli etrafta bir ışık kaynağı arıyor ancak bir türlü bulamıyormuş. Sonrasında bu odadaki aydınlığın biraz da içeride devasa yığınlar halinde duran altınlardan, incilerden, çeşit çeşit mücevherlerden kaynaklandığını düşünmüş. Ebenin bir süre şaşkınlıkla etrafı izlemesine izin veren su ruhu, işte demiş onun dikkatini çekmek için. Karım sağ salim, karımı sağ salim bana bağışladın. Hazinem senindir. İstediğin kadarını al. İstersen hepsini al. Hak ettim bunu. Raflara dizili, içleri, içlerine ruhlar hapsedilmiş küplerin görüntüsü bir an olsun aklından silinmeyen ebe titreyerek yere eğilmiş ve altın yığınının içinde bulabildiği en küçük altın parçasını almış. Benim, iş, benim işimin karşılığı budur demiş su ruhuna. Ben size bir şey bağışlamadım. Bağışlayan Tanrı'dır. Ben işimi yaptım sadece. Hakkımdan fazlasını da istemem. Su ruhunun yüzüne bir hiddet dalgası yayılmış. Dudakları öfkeden bir an titremiş ancak hemen kendini toplayıp bir gülümseme yerleştirmiş yüzüne ve ebeyi dev bir inci yığınının yanına götürmüş. Altınları beğenmedin demek demiş ona. Şu incilere ne dersin? Bunların bir tanesi bile seni bir ömür refah içinde yaşatmaya yeter. Hem belki sadece krallığından sana bir hatıra kalsın istersin. Ne dersin? Ama ebe tek bir inci almayı dahi kabul etmemiş. Su ruhu onu hangi mücevherlerin yanına götürürse götürsün her seferinde elinde tuttuğu ufacık altın parçasından fazlasını alamayacağını söylemiş. Senin ne kadar zengin olduğun önemli değil, demiş ona. Benim emeğimin karşılığı şu elimde tuttuğum kadar. Emeğimin karşılığında alacağım ücret ne senin zengin olduğuna göre değiş. Emeğimin karşılığında alacağım ücret senin ne kadar zengin olduğuna göre değişmez. Bu cömert teklifler için teşekkür ederim. Ancak daha fazlasını istemiyorum. Su ruhu bir adım geri çekilmiş. Yüzünde bu kez gerçek bir gülümseme varmış.
Eğer hakkından bir kuruş fazlasını almayı kabul etseydin canını alacaktım şuracıkta demiş. Ama görüyorum ki sen temiz bir ruhsun. Seni sağ salim evine götüreceğim. Bundan sonra beni dostum bil. Bunları söyleyip elini arkasındaki altın yığınına daldırmış, bir avuç altını kadının eteğine bırakmış. Korkmadan kullan bu altınları demiş. Bunlar benden sana hediye. Bu altınlarla yapacağın her iş, alacağın her şey uğurlu olacak. O anda ortalık kararmış, ebe kadın ne olduğunu anlamadan bir rüyadan uyanır gibi uyanmış, kendini evinde sıcacık yatağında bulmuş. Hmm, güzeldi bu. Gerçekten güzeldi. Son dönemde okuduğum en güzel masaldı diyebilirim. Bilmiyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Hmm, evet. Şöyle biraz yorumlara bakayım dedim ama hmm, siyah teşekkür ediyorsunuz anladım. Teşekkür ederim. Birazdan e, İmparator üyeler için canlı yayında olacağım. Şöyle birazcık kamerayı yanaştırayım mı? Ne dersiniz? Evet, birazdan YouTube'da İmparator üyeleri yayınımla devam edeceğim. Patreon'a hafta içi yayın yapmıştım. Patreon'da Marquis de Sade'dan bir roman okuyorum. Patreon Extra'da. YouTube yayınları ise devam edecek. Yarın olmadı pazartesi zaten dur bakayım. İmparatorlara şimdi yayın. Hafta içi de Patreon'da yayınım olacak. Bu hafta belki birazcık kısa oldu. Bir sebebim var ama önümüzdeki günlerde görüşmek üzere diyorum. Ee, yorum yapmayı, beğenmeyi tercih ederseniz ben de memnun olurum. Görüşmek üzere.